Değerli izleyenlerimiz, Türk Tarih Kurumu tarafından hazırlanan Ege Adaları söyleşimize hoş geldiniz. Bugünkü kıymetli konuğumuz ANKASAM Başkanı ve Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Mehmet Seyfettin Erol. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum Dilara Hanım.
Hocam, Ege Adaları meselesi sizce nasıl şekillendi?
Şekillenme aslında çok önemli. Buradaki bence kilit ifade bu. Ege Adaları sorunu ne demektir diye buradan çıktığımızda aslında Ege Adaları sorunu bin sekiz yüz yirmi dokuz Yunanistan'ın bu Osmanlı'ya karşı başlattığı isyan ve Batı'nın ona verdiği destekle birlikte günümüze kadar devam eden sorunun kendisi. Daha genel anlamda da aslında Ege Adaları sorunu bu şark meselesinin önemli bir parçası. Türkiye'yi kuşatmaya, Türkiye'yi Anadolu'ya önce sıkıştırmaya ve arkasından da Anadolu'dan atmaya yönelik yürütülen politikanın buradaki bir parçasını oluşturuyor. Dolayısıyla Ege Adaları mevzu hem Yunanistan açısından büyük Yunanistan projesinin bir parçası, hem de bu bağlamda Türkiye'nin kuşatılması ve Türkiye'nin ve Türk milletinin Anadolu'dan sürülmesiyle ilgili önemli bir sıçrama tahtasını oluşturuyor ya da sıçrama parçasını oluşturuyor. Ve yine bakıldığında Ege Adaları Batı'nın sistematik bir şekilde Yunanistan üzerinden önce Yunanistan'ın Mora'dan başlamak üzere Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti aleyhine genişlemesi suretine destek verilmesi ve bu bağlamda İngiltere, Fransa ikilisiyle başlayıp sonrasından İtalya'nın yine Osmanlı ile olan savaşı ve arkasından imzalanan Uşi Anlaşması'na bakıldığında bin dokuz yüz on ikide burada Ege Adaları mevzunun aslında günümüzde nasıl bir şekil alacağıyla ilgili önemli emarelerin ortaya çıktığı bir döneme şahit oluyoruz. Nitekim bugün Ege Adaları mevzuna bakıldığında bence en temelde Türkiye ve İtalya arasında Trablusgarp olarak, Trablusgarp Savaşı olarak bilinen bu savaş ve sonrasındaki imzalanan anlaşma ve bunun daha sonra Lozan'a ve sonrasında da diğer efendime söyleyeyim süreçte yaşanan gelişmelere bağlı olarak şekillendiğini görüyoruz. Ve Ege sadece burada bir adalar sorunu değil ki bakıldığında burada Fırat'ı meselesi dahil olmak üzere bu Ege adalarıyla birlikte gündeme geliyor. Karasuları meselesi ki yine burada on iki mil hadisesi bugün Türkiye açısından bir savaş nedeni olarak biliniyor. Yine bakıldığında burada özellikle Yunanistan'ın ihtilaflı olarak adlandırdığı ama bize göre hiçbir şekilde ihtilaflı olmayan burada kayacıklar olarak ya da kayalıklar olarak adlandırılan yerlere kadar Yunanistan'ın burada bir yayılmacı politika izlediğini görüyoruz. Dolayısıyla Ege adaları aslında Türkiye'yi kuşatma ve Türkiye'yi Akdeniz'de de hapsetme politikasının bir parçası. Bundan dolayı Türkiye en başından itibaren aslında bakılırsa Ege Adaları konusunda ki kararlarını özellikle Yunanistan bağlamında bir savaş nedeni olarak da ortaya koymakta ki burada Türkiye ve Yunanistan aslında birer NATO üyesi, birer müttefik üye ama sonuçta hem NATO'ya bakıldığında hem de Batı'nın bu anlamdaki yaklaşımlarına bakıldığında ne yazık ki bu sorunlarda Batı'nın bu iki yüzlülüğü yine Türkiye aleyhine tecelli ettirilmeye çalışılıyor. Onun için Ege Adaları sadece Türkiye-Yunanistan arasında değil, Türk-Batı ilişkilerinde bence en temelde sorun alanlarından biri. Nitekim Yunanistan'da en başından itibaren Batı'dan aldığı bu destekle birlikte Ege Adaları'nda bir takım oldu bittileri gündeme getirmek suretiyle o mevcut şımarık politikasını devam ettiriyor.
Hocam siz zaten meseleyi çok güzel özetlediniz. O yüzden ben hemen sonuç bölümüne geçmek istiyorum. Sizce bu sorunun çözümü için çözüm önerileri neler olmalı hocam?
Şimdi birincisi şu, yani biz her ne kadar Ege Adaları desek de sonuçta Akdeniz Adaları'nın bir parçası burada ve Türkiye bir kere meseleye burada topyekün olarak bakmalı. Bir Akdeniz Adaları mevzu olarak bakmalı ve Osmanlı'dan itibaren bölgede bir takım anlaşmalar üzerinden oluşturulmaya çalışılan hukuksuzluğa yönelik olarak daha proaktif bir politika geliştirmeli. Ki burada Girit'ten başlamak üzere Türkiye bölgedeki Türk halkının tarihsel anlamdaki haklarını korumaya yönelik ki burada vakıflar en temelde gündeme geliyor. Yine Türklere yönelik gerçekleştirilen katliamlar, soykırımlar ön plana çıkıyor ve daha da ötesinde İtalya ile imzalanan anlaşmaların bir takım oldu bittilerle daha farklı bir takım anlamlar kazandırılmak suretiyle Türkiye'nin elinden çıkmasına giden bu sürece yönelik Türkiye'nin itirazlarını çok bir net, çok net bir şekilde ortaya koyması gerekiyor. Dolayısıyla işin bir hukuki boyutu var. Yani Türkiye uluslararası hukuk bağlamında gerekirse bin sekiz yüz yirmi dokuzdan itibaren başlamak üzere burada yapılan bir takım anlaşmaları tekrar masaya koymalı ve buradaki bir takım kendi aleyhine oluşturulmaya çalışılan oldu bittileri bozmalı. Dolayısıyla bu hukuk boyutunda Türkiye'nin çok daha ciddi bir bence meseleye yaklaşması ve ön plana çıkartması gerekiyor. Bu anlamda diplomatik olarak elini güçlendirmesi ve vakıf malları dediğimiz hadiseler noktasında da işte Kıbrıs bu anlamda bir model aslında. Yani Kıbrıs'a bakıldığında Kıbrıs'ta Maraş'la başlayan süreç Türkiye'nin elini bundan sonraki süreçte tüm e, uluslararası toplumda daha da kuvvetlendirecek bir sürecin önünü açması olması itibariyle önemli. Bu haliyle Akdeniz adalarına, Ege adalarına da bir şekilde yansıtılması gereken bir mevzu. İki, ikincisi Türkiye'nin evet hukuk, uluslararası hukuk bağlamında, diplomasi bağlamında barışçıl yöntemlere öncelikle başvurarak bu meseleyi çözmesi gerekiyor. Ama diğer taraftan da askeri anlamda caydırıcılığını koruması lazım. Ve bu anlamda biliyorsunuz Kardak kayalıkları mevzu bir ara her iki devlet açısından iki ülkeyi bir savaşın eşiğine getirmiş olan bir durumdu. Bazıları işte efendim orada ne olacak, işte birkaç taş kaya parçası için savaşa girilir mi diye. Hayır, bizim açımızdan her vatan toprağı bir taş parçası da olsa kutsaldır. Çünkü doğrudan doğruya egemenliğimizle ilgilidir. Siz bu taşı kaybettiğiniz andan itibaren soluğu bir kez daha Ankara önlerinde alırsınız. Nitekim uygulamaya bakıldığında Mora'daki o başlatılan Yunan e, Bağımsızlık Savaşı Ankara'ya kadar biliyorsunuz Yunanistan'ın batı tarafından desteklenmesiyle birlikte yürütülen bir vekaleten savaşın önünü açmış ve biz bir bağımsızlık savaşı vermiştik. Dolayısıyla hem Türkiye'nin bekası bağlamında hem de Türkiye'nin daha büyük anlamda büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmesi bağlamında tekrar e, filmi ya da e, fabrika ayarlarına e, bu anlamda e, bizim dönmemiz gerekiyor. Öncelikle e, bu anlamda e, tarihsel anlamda karşı karşıya kaldığımız haksızlar, haksızlıkları ve bu anlamda bir takım defterleri e, ortaya koymamız ve e, bu bağlamda da daha e, aktif bir politika izlememiz gerekiyor. Yunanistan bugüne kadar bu anlamda aktif bir e, politika izlenmemesinin belki verdiği bir cesaretle de e, Türkiye'ye yönelik devamlı e, baskın politikalar gerçekleştirmeye ve bunu bu şekilde bu konuyu kamuoyunda tutmaya çalışıyordu. Benim buradaki önerim Türkiye'nin bu tür krizlerde konjonktürel olarak değil, bu krizleri daha yapısal görüp buna göre yapısal bağlamda çözümler atmayla ilgili artık bir takım formüller gerçekleştirmesi, adımlar atması. Yani bu tür krizler artık günübirlik krizler olmaktan çıkartılıp daha ciddi anlamda üzerine çalışılması gereken, durulması gereken krizler olarak görülmeli ve Ege adaları noktasında da Türkiye meseleyi hakların ve bu anlamda bölgedeki gasp edilen hukukumuzun ve haklarımızın tekrar temini yolunda adımlar atmalı diye düşünüyorum. Şimdi bu bahsettiğimiz mevzularla ilgili olarak zaten biz ANKASAM olarak da devamlı şekilde çalışmalar yapıyoruz. Gerek web sayfamızda yazdığımız analizlerle, infografiklerle, gerekse de bir takım rapor çalışmalarımızla bu konuda ANKASAM olarak üzerimize düşeni yapmaya çalışıyoruz. Burada mesela son olarak hazırladığımız raporlardan bir tanesi Doğu Akdeniz jeopolitiğinin art, artan önemi ve Türkiye'nin seçenekleri başlığını taşınıyor, taşıyor. Bu rapor tabii bundan sonraki süreçte bu kriz bağlamında da bir takım çözüm önerilerini, Türkiye'nin atması gereken adımlarla ilgili bir takım önerileri ihtiva ettiği için bizim açımızdan önemli. Biz bu konudaki çalışmalarımıza devam ediyoruz ve katkılarımız da bu anlamda tabii devam edecek.
Değerli izleyenlerimiz, Türk Tarih Kurumu tarafından hazırlanmış olan Ege Adaları söyleşimiz bugünlük burada sona erdi. Bir başka söyleşide tekrar görüşmek dileğiyle.